Bugün sizlerle birlikte mega kutu açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Brawl Stars'ın doğum günü var. Oradan bir mega kutu var ve bir tane büyük kutumuz, bir tane de mega kutumuz var. Bunları açacağız şimdi. Abim de yanında.
Evet, ben ilk olarak Brawl Stars'ın bedava dağıttığı mega kutuyu açacağım.
Bak.
Bunu herkese veriyor. 6 yazdı.
6. Dur dur, bekle bekle bekle. Gel beraber beraber.
Dur, bekle.
Çekil, ben bakmıyorum.
3, 2, 1. Aa, aksesuar çıktı.
Aksesuar kimin? Buji.
Kesin.
Abi şimdi ben açıyorum. Taktik. O taktiği yapacağım. 79 elmasım var, zenginim.
Bir tane daha al, yanlışarak basıyorsun mega kutuya.
<laughs> Ama bir elmasım şey yok. Ve ilk büyük kutuya açıyorum şans arttırsın diye. Şimdi mega.
Kapa gözleri.
Bakmıyorum.
5.
Açıyorum. Açtım.
Neyse, bir aksesuar çıktı, yine iyi.
Yani görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atın, abone olun. Hadi bay bay.